Beni güldürürseniz. Dayı, onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi beni yalnız bıraktınız İstanbul sokakları.
Tabii.
Canım bir saniye kameraya alayım, sana video göndereyim.
Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Çare bulmaz nerede? İstanbul sokaklara. Onu benden siz aldınız. Onu benden siz çaldınız. Şimdiki yalnız bıraktınız Adana'nın sokaklara. Onu benden siz aldınız. Onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokaklara. Evet.